Abi şu mağara mı ne varmış? Vargel mi dedi? Bir şey dediler ama. Abi merhaba. Vargel böyle Rusların yaptığı bir tünel varmış. Oraya gidiyorum. Ha Rus Rus. Yanlış mı söylediler? Ha? Fener'e. Doğru gidiyorsun değil mi abi? Ha aynen oraya gidiyorum işte. Bilmiyorum. Aha geliyor. Evet. Eyvallah dayı. <laughs> Bunu da çektik ha. Ne bu? Kömür mü bu? Ha? Kömür. O abi teşekkür ettim. Görüşürüz. Var var Enes Sarı. Ha? Tam yakışıklı. İki yorum atarsın. <laughs> Ya amcaoğlu yoldayım da anasını satayım. Aramayın beni ya. A- geçiyorum sağ ol abi. Evet, burayı da böyle göstermek istedim size. Burayı yaşatmak istedim. Bu anı sizle paylaşmak istedim ki siz de bu anı yaşayın diye. Şöyle göstereyim. Şöyle izleyin. Böyle bir şey yok ya. on milyon tane baloncuk oldu. Şöyle göstereyim. <laughs> Çok iyi ya. Ben de çok iyiyim. Çok mutluyum. Rabbim bu mutluluğumu daim etsin inşallah. Yoluma kaldığım yerden devam ediyorum. Kafa göz yarmadan bakın. Şuradan hep beraber ineceğiz aşağıya. Her şey bir video için. Her şey <laughs> bir abone için. Hadi bakalım, abone olmayı unutmayın. <laughs> Şimdi bir tane mağara varmış. Mağara mı? Neyse artık. Ne güzel değil mi? <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Evet, şurada bir park var. Parkın yanından. Muhabbetiniz bol olsun. Afiyet olsun. Hoş bulduk. Ya burada şey varmış. Varagel tüneli mi ne varmış? Çok mu? Motor içeri girer mi?
Aşağı inin, dönmeyin.
Tamam, geri dönerim. Geldik. Abi bu tünelin ucunda düzlük var mı? Ben
İlk defa biz de geldik, hiç bilmiyoruz.
Motorla girip çıkabilir miyiz yani?
Ha aynen. Yok şöyle düz olsa yetiyor bana ya. Böyle hep rampa mı aşağı?
Biz ilk defa geliyoruz. Oğlum bir defa gelmiş.
Bir deneyeceğiz artık. Doğru diyorsun. Hadi bismillah. Bayağı dik la. Hadi geliyorum.
O kadar girince her şey unutuluyor. Artık dönüş yok. <laughs> Sakarya, siz de mi öyle yoksa? Siz de mi Sapancı?
Sakaryalıyız.
elli dört plaka diye dedim ben de şimdi görünce.
Ha yok, ben Hendekliyim de.
E biz de
Biz
<laughs>
Hendekliyiz.
Harbi mi diyorum?
otuz yıldır dışarıdayız biz aslında.
Ha.
Ankara'da oturuyoruz biz.
Ama annelerimiz hep Hendekli, Hendekliyiz.
Aile, baba, hoca orada.
Vay anasını ya. Ben de otuz ikinci gün bugün benim. Eve dönüyorum artık. Türkiye turu yaptım. Gürcistan, Tiflis yaptım. Burayı da bir tarif üzerine geldim. Burada da Hendekli. <laughs> Hadi sağ olun. Ee, acaba tünelin sonunda ne var? Sakin olun. Evet. Yine manyak psikopat bir yerdeyiz. Neredeyiz ben de bilmiyorum. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Nasıl bir tünelden geldik belli değil. Oo, orada da tünel var. Abla hoş geldiniz. Ben buranın yeni misafiriyim. Çok güzel içerisi.
Güzel.
Ya, ha, lambalar yanıp sönüyor ama korkmayın.
Yok abi, biz yeni değiliz. Burası jeopark alanı normalde.
Biz buralıyız.
Yani evet.
Ha, ben yabancıyım. <laughs>
Burası normalde düzdü. Motorla geçerdim de bozulmuş, yol bozulmuş.
Ha, tamam o zaman geri döneceğiz.
Geçemez. Aynen, geri dön. Geri.
Yağmur da yağıyor. İçeride kalsak daha iyi. <laughs> Hadi bakalım. Şu anda Varagel tüneline geldik. Gezdik gördüğünüz gibi. Ee, lütfen e, bu kadar gelmişken abone olmayı unutmayın. Şurayı da size yaşatacağım. İnşallah bakalım. Nasıl bir yerdeyiz hep beraber görün. Evet, dağcılar, ormancılar, tepeciler, kefeciler. Evet. Gördüğünüz gibi böyle yüksek bir yerdeyiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendimi nerelere atsam, denize mi sallasam bilemedim. Çok ses çıktı mı ya? Çok ses çıktı mı diyorum. Rahatsız oldunuz mu? Olduysanız kusura bakmayın. Tamam hadi eyvallah.
Enişte!
Buyur abi.
Lan var ya, kralsınız ya. Ne kadar oldu? Düğün bu akşam mı?
Abi düğün daha var ya.
Vallahi çok mu var?
Bugün nikah yaptık işte.
Düğün ne zaman?
Düğün Haziran'da.
Hangi Haziran oğlum? Şeydeyiz biz zaten, Kasım ayı değil mi? <laughs> Haziran'a kadar gün mü biter ya?
Haziran'da. Ya abi yapacak bir şey yok abi ya.
Anca.
Devir, bu devirde anca oluyor abi.
İyi iyi. İyi, Allah tamamını erdirsin. Allah mutluluk etsin. Artık çok sevindim adınıza.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok da güzel gözüküyorsunuz.
Sağ ol Allah.
Hadi Allah'a emanet. Kusura bakmayın araya löp diye daldım ama.
<laughs> Yok yok estağfurullah.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol abi.
Görüşürüz. Hadi sağ olun. Evet, buradan böyle bu güzel duygularla ayrılıyoruz. Hadi bakalım. Haziran'da düğüne geleceğim. Ulan ben de dedim ki iki çıtlarız, çekirdek yeriz, laflarız dedim. Siz de kalkıyorsunuz değil mi? Ha? Ay, ay. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Başkanım, ben Sakarya'dan geldim. Şu anda otuz ikinci gün, sekiz bin kilometre oldu. Şimdi de <laughs> aynen.
Benim motor daha altı yüz doksanda.
Vallahi.
doksan bir, altı yüz doksan.
Zonguldak'taydık. Neydi ismi?
Yasin, Yasin Altuntaş.
<laughs> Yasin.
Tuna ben merhabalar.
Evet. Mo- motorcularla tanıştık. Kaynaştık. Birazdan da gidiyoruz. Güneşimiz de burada. <laughs> Tutamadık kendimi. <laughs> Evet. E, şimdi Zonguldak'tan böyle şen şakrak mo- motorcu muhabbetiyle ayrılıyoruz. E, şöyle bir el sallayalım. Görüşmek üzere. Çekiyor mu bilmiyorum ama çekiyor. Son dört dakikası. Abi bu iş. Evet. Evin haberi yok şununla geldiğimden. Evet. <clears throat> Evet, an itibariyle sürpriz yapacağım.
Ma.
Allah.
Ya.
<laughs> Ha. Ha? Ne yapıyorsunuz?
Baba hoş geldin. Ya var ya yapar mı diyordum bile.
<laughs> Oh yeah.
Hoş geldin baba.
Evet, evet. Ee, ne yapıyorsunuz?
Biz oturuyorduk baba, sen ne yapıyordun? <laughs>
Nasıl gördüyseniz ya. Nasıl gördünüz? Oh, kulaklıklar on numara. İyi ki dönmüşüm lan. Yemin ediyorum var ya.
Annem dedi kapı çalıyor dedi.
Ee.
Annem dedi ki babam mı geldi acaba dedi direkt.
Evet, an itibariyle geldik. Evdeyiz. Ben mutlu, herkes mutlu. <laughs> Çok iyiydi lan. Efe.
Evet.
Böyle bir şey yok ya. Şşş.
Nasıl bir şey yok?
Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Ha?
Nasıl anlayayım ki?
Anlarsın. Ne demek istediğimi seni anlarsın. Bir karıncalanmaya başla. Anlarsın ne demek istediğimi.
Garaja girmedin değil mi sen?